Yeni ışık muhafızları iki sıfır setimiz geldi. Üzerine zam da geldi. Hepsi böyle üst üste geldi. Öncelikle şunu söyleyeyim ben size. Bıçağı bence çok güzel. Zaten böyle çift el alıyor ve sonradan diğer ele alıyor ya. Benim çok hoşuma gitti bıçak. Ama şöyle bir problem var. Şimdi son zamlardan sonra sekiz bin yedi yüz V P paketli bir tane skin setini almak için oyuna iki bin liraya yakın para basmanız gerekiyor artık. Son zam fiyatları da böyle, aslında fiyatlar değişmemiş, sadece V P'ler düşürülmüş. Aynı bundan iki önceki yapılan zamda da benzer bir şekilde bir şey olmuştu. Yani gördüğünüz gibi e, bir tane bitiriş olan skin alabilmeniz için iki tane skin paketi alıyorsunuz. Hani V P paketi alıyorsunuz. bin iki yüz artı altı yüz bin sekiz yüz. Bitiriş olanlar zaten direkt bin yedi yüz yetmiş beş V P'den başlıyor. Yani sadece bitiriş olan bir skin alabilmeniz için oyuna üç yüz seksen lira para basmanız gerekiyor. Class Game'de üç yüz elli lira civarına falan geliyor. Yani ufak da olsa bir farkı oluyor. Mesela şu anki set sekiz bin yedi yüz V P. yedi bin üç yüz V P üzerine bin iki yüz alıyorsunuz, sekiz bin beş yüz oluyor. Bunun üzerine ya iki tane otuz üçlük alacaksın ya da bir tane altı yüzlük, tamamen sana kalmış. Yani bunu yuvarladığın zaman ortalama iki bin liraya yakın bir para yapıyor. Şimdi ilerleyen gidişatta yüksek ihtimalle bir sonraki zam yüzde ellinin de üzerinde olacak. Çünkü normalde yılda bir zam yapılıyordu. Bu sefer aynı yılın içinde ikinci zammı gördük. Yani hepsini vurduğun zaman yüzde yüzün üzerinde bir zam oluyor. Çünkü ilkinde bir yüzde otuz üçlük zam oldu ve yüzde otuz üçlük zamları gördük. Ve o yüzde otuz üçlük zamların olan fiyatların üzerinde bir yüzde elli, elli civarı bir şey olması lazım. O civarda bir zam mı gördük? Güncel fiyatlar bunlar. Şimdi bir dahakine zam benim tahminimce en az yüzde elli daha yapılır. Ben yani çünkü açıkçası yüzde otuz üçten yüzde elliye çıkmalarını ben hani şu yüzden aslında ee, absürt buldum. Daha yeni zam yaptın. Aynı yıl içindeki, yanlış tahmin etmiyorsam altı ay bile ol, belki altı ay civarı bir şey olmuştur. Bir önceki zamdan çok uzun bir zaman değildi çünkü, onu hatırlıyorum. Genel olarak baktığınız zaman bir dahaki zam en az yüzde elli falan gelir diye düşünüyorum. Ve bir dahaki zam da kanka ya Türkiye'den çekilir Valorant, ki çekileceğini zannetmiyorum. Abarttıkça abartacaklar artık fiyatları. Ya da Türkiye'den çekilirler. Olmadı T L yerine dolarla falan satmaya başlarlar. Yani çünkü başka türlü bu yani çözüm yok bence. Çözüm var ama bunu Riot Games'in kendisi yapması lazım. Mesela şunu yapabilir. Türkiye serverına özel ayrı bir tane pazar sistemi gelebilir. Ne bileyim ayrı fiyatlarla farklı skinler ya da aynı skinler farklı fiyatlı gelebilir. Başka yabancı sunuculardan bunları almasınlar diye açılan hesapların sunucu değiştirmesini kapatabilirler. Yani bu, bu da bir seçenek. Yani mesela bir hesap Türkiye sunucusunda açılıyor ama onu bilmem ne sunucusuna geçiremezsin mesela. Böyle bir şey olmasın. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Yabancılar gelip yine bizden ucuz alıyor. Mesela bak burada Euro'ya e, Euro'ya çevirdiğin zaman fiyatlar böyle. Mesela bak adamların yüz birimi bizim bin dört yüz birimden daha fazla veriyor. Ha tabi dolara vurduğun zaman bizimki daha ucuz geliyor ama şimdi mesela o kişi de hesabını T R server'ına aldığı zaman yine benzer muhabbet olacak. Yani benim demeye çalıştığım şey şu. Bu yabancı server'dan T R server'ına hesabını geçirip orada ucuz alıp bunları böyle stoklayanları önlemenin tek yolu kanka sunucu değiştirmeye kapatmak. Ben tam bu olayları bilmiyorum. Ama gelen bilgilere göre konuşuyorum. Ben çünkü ekstra gidip araştırmadım bunu. Bazı şeyleri yanlış söylüyor olabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Yani böyle baktığınız zaman adamlar tabii ki bizim sunucuya girip ucuza alıp geri Kaçacaklar zaten. Bunu önlemenin tek yolu var. Sunucu değiştirmeye kapatması gerekiyor. Bunun dışında kanka dediğim gibi yani e, işin sonu herhalde Steam gibi olacak. Herhalde Türkiye'den çekilecekler. Ya da dediğim gibi T R'ye özel market yapacaklar. Sunucu değiştirmeyi kapatacaklar. Türklerin daha rahat oyun oynayabileceği bir ortam yapılabilir bence. Tabi bunlar dışında şöyle sıkıntılar da var. Onları da söyleyeyim ben size. Zaten rank sistemi oyunu çok kötü. Oyundaki rank sistemi, siz mesela bir önceki sezon elmas bitiriyorsunuz da elmas da demeyeyim, plat bitiriyorsunuz. Tamam, plat iki üç bitiriyorsunuz. Sezon sıfırlarını hani aşağıya atıyor ya sizi. Siz mesela plat üçten gold üçe düştünüz. Eğer çok iyi oynarsanız plat üçten plat bire de atma olayı var. Hadi plat üçten plat bire düştünüz. Eyvallah, buraya kadar bir problem yok. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor şimdi. Senin karşına immoyu görmüş adam geliyor. Mesela bu benim gözümde çok saçma bir şey. Oyunda rankın çok da bir önemi yok artık. Her şey K D A'ya bakıyor. Mesela birinin K D A'sı yüksekse adam immoyu görmüş. Sen maksimum elması platı görmüşsün. Senin karşına onu atıyor. Senin takımına da atmıyor bunu. Benim sürekli başıma gelen bu. Sürekli iyiler karşıya gidiyor. Benim K D A yüksek diye beni, benim K D A'mı yakın insan herkesi tokatlayacağımı düşünerek rakibi onları öyle atıyor. Yani işin özü şöyle. Artık Valorant çok da tatlı bir yere gitmiyor. Açıkçası yani ben son bir, bir buçuk aydır zaten oyunu düzgün oynamıyorum. Bu attığım videoların hepsi stok videolar. Zaten bazı hesaplar farklı ranklarda. Bazı hesapların eline immo'dan e, immo uğurluklu silahlar geliyor. Bazılarına gold falan var. E, bu videoların hepsi stok video bu arada. Yani çok da fazla sizin zamanınızı almak istemiyorum. Umarım Valorant'a bir an önce şöyle güzel bir düzenleme getirirler. Fiyat olsun, ondan sonra oynayış olsun. Oyunun kuralları zaten çok katı değil. Adam rahatlıkla girip ananızı avradınızı sövebiliyor mesela ve bunu çok rahatlıkla yapabiliyor. Hiç ban yerim korkusu yok. E ne oluyor bu sefer? Onda o varken e, ondan görüp başkaları da onun yaptığını yapıyor ve toksiklik yayılıyor. Ve bunun çözümü de ne yazık ki oyun içi yok. Böyle insanlarla zaten sakince konuşamıyorsunuz da. Bunların derdi başka.